Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tam altı ay oldu. Tam altı ay. Abo abo. O kadar uzadı ki video atmayalı. Tam altı ay. Şimdi altı ay oldu. Ben video çekiyorum. Ne yapacağım? Kupa kasma serisine devam edeceğim. Tam beş dört ay önce başladığım bir seri. Ona devam edeceğim. Ve kupamızı ben yokken, yani altı ay önce filan, altı önce ne ya? altı ay oldu. beş bin beş, beş bin küsürken, altı ay önceydi beş bin küsürken ve şu anca altı ay geçti ve on bine ulaştım. Ee, ve bunu video çekmeden yaptım. O yüzden bayağı kısmını video çekmeden yaptım. Şimdi e, geldik geleli kupa kasmaya. Evet, kupa kasacağım. Ne kasacağım? Knockout. Niye knockout kasıyorum? Öyle. Yani hesaplaşma kasıyorum. Hmm, e, neydi? Genellikle hesaplaşma oynuyorum. Ama bir değişiklik olsun diye haritaya da beğenmediğim için haritayı e, bir şey oynayacağım. Knockout oynayacağım. Oynuyorum da şu anda. Başladık maça. Bibi gitti. İyi, tamam. Tek bir Leon kaldı. Onu da alırız. Tamam. Ha. Birinci turu kazandım. Kazandık. Daha doğrusu. Üç kişi olduğum için kazandık. Ee, evet, şimdi ikinci tur başladı. Kardeşim gelme. Ya bana niye odaklanıyorsun? Ya ben bunları hiç sevmiyorum ya. Tek ben varmış. Oha, katliam yaptılar lan. Katliam yaptılar. Ben buradan geleceğim. Katliam yaptılar. Daha dikkatli oynayacağız arkadaşlar. Benim ya tamam.
Onu al tamam. Arkadaki Leon gerçek. O değil. Şu Leon gerçek. Alırsın onu. Alırsın. Adamsın be. Tamam tamam. İyi iyi. Birinci maç kazanıldı. Evet, birinci maç kazandık. O kadar iyi oynamasam bile aha düşük kupa şeyi de verdi. İkinci, bu maçı iyi oynamasam bile çok kazandık yine de. Şimdi ikinci maça geçiyoruz tekrar oynayla. Ve evet. Dynamike, Spike, Piper. Evet. Sıkıntılı geldi birazcık. İnşallah Mortis oynuyordur. Ya Mortis oynamıyorsa. Hep hep aynı şey oluyor ya. O yüzden bu takım oyunlarını çok sevmiyorum. Ya oynamıyor musun hala? Öleceğim, öleceğim. Lan öleceğim kardeşim. İki kişi oynuyoruz lan, iki kişi. Ya böyle adamlardan gıcık kapıyorum ya. Adamlar oynamıyor. Tamam neyse. Lan oğlum. Hayır dur. Lan işte. Çek. Lan! Ya dislike yiyoruz adamlardan. Adamlardan dislike yiyoruz ya. Ya kardeşim olmaz ama. Hav hav. <laughs> Ne yapıyorum ya ben? Neyse ikinci maç. Üçüncü maç. Ne ikinci maç? Bizim takım. Ya kardeşim. Yani bana gelmez mi bunlar ya? Kardeşim o sahte olan, ona vurma. Oradan da alacaklar. Bas lan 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 lan. O gelme gelme, aldık seni. Aldık seni. İşte böyle. Tamam. Tur, tur kazanıldı. Tur kazanıldı. Hadi. Burada adam mı var? Ya abicim ya. Görünmez olmuş. Bize vuruyor ya, ben ne yapabilirim? Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Hayır hayır ya. Yani gittik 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 gittik. Tamam hayır hayır gitmedik. Hadi. Hadi gitmedik hadi. Hadi gitmedik hadi. Hadi git lan, kaçma ya. Adam kaçıyor lan. Hadi ya. Hadi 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 yeneriz belki de.
Tamam. Ha tamam. Şey yaparsa alana sıkışacak. Koş. Tamam, orada da alan var. Ee, sıkıştı ki. Ee, gitti. Ee, gittin. Ee, gittin. Yes be. Böyle böyle. Bu turda bitti. Güzel oynuyoruz yani. Şu ana kadar bence iyi oynuyoruz. Evet, devam ediyoruz Emz'le. Emz güzel oynuyor. Şu ana kadar iki maç kazandık. Hmm, evet, onlarda da Emz var. Edgar var. Jesse var. Ee, bizde de Edgar var. Emz var. Bir de Spike var. Tamam, hadi bakalım. Tamam, ölmedim. Hayır Edgar, Edgar adamsın Ed, Edgar diyorum. Emz. Ya dilim dolan. Öldük, hayır. B C Goat, B C Goat öldün. Ama bizim Emz var, Emz. Yes, iyi. Tamam, iyi. Tamam, bu sefer daha sonra ölmeye çalışacağım. Ya çok saldırıyorum. O yüzden ölüyorum işte. Aldım. Aldım, tamam. Orada ıı, tamam tamam. Iı, hiper şarjı varmış. Hayır oyun. Gitme oyun. Gitme oyun. Tamam. Hop. Hop. Hadi alırsın hadi. Alırsınız. Ya kaçma. Ya kaçmasa alırdık da. Burada mı? Burada burada. Evet burada. Ya nereye kaçacaksın? Böyle alırız. İşte böyle alırız. Böyle alırız. Bu işte la. Bu, bu böyle işte. Ve Spike'ımız yirmi üç kademe oldu. üç kişi devam ediyoruz, evet. Emz iyi oynuyor. Emz'le kaç turdur devam ediyoruz. Emz, Emz iyi oynuyor. Mortis. Miko çok gıcık karakter ya. Çok gıcık karakter Miko. Edgar var. Bayağı gıcık karakter Miko bence. Lan. Hı, tamam. Hoppala. Tamam, aldık. Orada değil. Tamam, alamaz. Böyle çok tamam, güzel oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Nazar değmesin. Güzel oynuyoruz. Hmm. Aa, lan öldüm ya. Oğlum Miko çok gıcık dedim işte. Miko bu, bu, bu yüzden bu kadar gıcık.
Hadi. Hayır. Ems, Ems. Tamam adamsın Ems. Ya Ems taşıyor bizi ya. Vallahi Ems taşıyor. Ems'e bir şey diyemiyorum. Ems taşıyor bizi. Tamam. Bu maçı da yendik. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Kaç maç oldu bilmiyorum. Bayağı iyi gidiyoruz ama. İnşallah kaydı çekiyorumdur. İnşallah. Piper, Edgar, Fang. Yani sıkıntı evet. Bir, birazcık e, kötü. Derken sıkıntılı bir takım. O yüzden e, dikkatli olmamız lazım. Genelde bilmiyorum. Artık oynayışımızdan vesaire. Tamam. Daha B C gol at. Neyse tamam, bir şey olmaz. I ı, ı ı. Ee, Feng öldü, Feng öldü, Feng gitti, Feng gitti. O Ames taşıyor bizi ya. Ben biliyorum şu anda o kadar iyi oynayamıyorum ha. Ames taşıyor. Ve bunu bu maçı da almış bulunmaktayız. Lan? Ames ölmüyor bak. Hyper şarjlı. Hyper şarj ne? Hiper şarjlı. Hiper şarjı var, hiper şarjı. Ama oynamıyor ki adam. Neden yapmaya çalışıyor anlamadım. Neyse. Şimdi evet. Hmm, Piper'a dikkatli ol. Hu, hayır. Lan, lan oğlum hiper şarjlı adam yardım etmiyor bana kimse ya. Hayır anlamadım şey, bana niye hep şey yapıyorsunuz? Yendik. Sonunda be. On, on şarjım kalmış neyse. Ya kardeşim. Tamam anlıyorum sizi. Ben ölüyorum hep ama bana atla. Hep ba- bana niye atlıyorsun? Benim yanıma da kimse gelmiyor. Ne yapacağım ben kardeşim? Tamam o kadar da alma o zaman. O kadar almayacağım. Shelly, Daryl, Mike. Yani kötü. Kötü takım. Kötü takım. Ben oradan da alacağım. Lan öldü. Shelly'e karşı ne yapacak ki zaten? Lan! Dikkat bak oğlum. Shelly çok sıkıntılı. Shelly çok sıkıntılı. Shelly çok sıkıntılı. Lan Shelly bayağı sıkıntılı ya. Şu Shelly'yi öldürmemiz lazım bak. İlkten öldürmemiz lazım şu Shelly'yi.
Tamam, Daryl gitti. Emz ölme Emz. Atlamayacaktın, atlamayacaktın işte. Ya kardeşim atlamayacaktın işte ya. Tamam tamam tamam, sen oradan ben buradan sen buradan. Tamam öldü. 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 Tamam öldü. Güzel. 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 Ems. Güzel oynuyor Ems. Bu adam iyi oynuyor Ems'i. Bayağı iyi oynuyor. Öl be kardeşim. Öl be kardeşim. Tamam. Ya boşuna attım bunda. Hayır. Tamam onu aldık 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 aldık. Tamam. Yes be. Yes be. Bayağı iyi oynuyoruz. Son bir maç daha atalım. Sonra videoyu bitiririm. Bayağı iyi, iyi kastık bence. Şu anda e, tekrar oynaya bastığım için kaç kastığımı bilmiyorum ha, kaç kupa kastığımı. E, on, bugün hedefim on bin iki yüzdü. İnşallah on bin iki yüzdür. Hayır oyun yüklen. Hayır internet. İnternet hayır ya. İnternet. İnternet. Ya internet. Çekiyor musun internet? E çekiyorsun. Ya hayır oyundan çıkma. Ya kardeşim. Hayır ya. Ne oldu ne oldu? Emz öldü mü bizim? Emz ölmüş. Ya kardeşim benim oyun yoktu ki. Tamam. Hayır öldüm. Atla üstüne atla üstüne. Ama o da atlar ki işte. O da atlıyor. Lakaka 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 lakaka. Ya. La öleceksin. Öl, öleceksin Edgar. Edgar ölme. Aha bittik işte bittik. Hayır bitmedik aslında. Öyle demeyeyim. Tamam hadi. Ee, tamam alan gidiyor alan gidiyor. Atla üstüne atla üstüne atla üstüne. Yes be. Güzel. Güzel hadi bu maçı da kazanalım. Ben de emoji atayım şöyle. Ay. Aa, lan oğlum Mike yapma. Ya yine bu şey yine şey kaldı ya. Ve bittik gibi geldi. Bittik gibi. Bittik ya. Öf. Tamam dur. Turu kaybettik. Hadi bir turda kazanırız.
Evet. Emz'in attığı emoji çok doğru. Ben de yeniliriz ya. Yenilmeyiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Lan oğlum al onu. Bittik bittik ya. Kardeşim. Bittik. Bittik işte. Bittik bittik bittik. Emz ne gülüyorsun? Em taş Emz. Ee, hadi. Hadi lan hadi lan hadi. Aa, hadi Emz alırsan vallahi aa, çok güzel olur hadi. Ah be ah be ah be. İkinci yenilişimiz herhalde. O zaman maçı burada bitirelim. Herhalde iki yüze ulaşamadık. Şey neydi? Unuttum. on bin iki yüze ulaşamamışız. Ulaşamamışız. Ee, on bin yüz yetmiş yedi. Sıkıntı yok. Diğer
Ee, şeyle neydi? Diğer e, videoda söyleyemedim ya. Diğer videoda kasarız artık. E, o zaman ben bitiriş yapayım.
ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, seviliyorsunuz. Hepinize bay bay. Seviliyorsunuz.